Hadi bakalım. Kutu içinde küçücük, küçücük kutuya küçücük kutuya kocaman prens sığmış, sağa sola ısırıyor. Niye böyle yapıyor, ısırıyor bu? Prens niye ısırıyor şunu oğlum? Oğlum. Kız dişin kopacak, dişin kopacak. Oğlum dişin kopacak, yapma. Acaba dişlemek mi istiyor böyle şeyleri? Bebeklere verirsin ya böyle dişlik. Dişler dişi kaşınır. Bu da mı öyle acaba? Dişi mi kaşınıyor? Küçücük kutuya oturmuş. Prens. Isırıyor. Oğlum. Niye ısırıyorsun oğlum? O sen bugün. Sen ne tatlısın. Sen ne? Ah ah beni ısırma. Yine beni ısırma. Ah, hadi. Kıyamıyor ki bana. Bana kıyamaz ki. Bana kıyamaz, kıyamaz. Bana tatlı bu tatlı. Bu çok güzel bir şey. Rabbim bunu bize iyi ki hediye etmiş. Of. Böyle güzel bir şey kaç kişinin kapısına gelir? Çok tatlı, yemin ederim. Bak poz veriyor. <laughs> Oğlum ben de ısırayım mı seninle beraber? Allah Allah, böyle bir refleks vereceğini hiç düşünemezdim. Yakına bakınca gözü de şaşı oluyor. <laughs> Oğlum. Oğlum. Şaşı gözlüm. Keyfe bak sen, keyfe bak. Oh oturmuş. Oh yiyor. Gerçi yemiyor da koparıp atıyor. Neyse. İstediği gibi koparsın. Keyif onun keyfi.